Merhaba arkadaşlar, Trigonometri Okulu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber trigonometride açı, yönlü açı ve birim çember konusunu anlatacağım. Şimdi açı, başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşim kümesine açı diyoruz. Yani iki tane ışın çizelim. Bir bu, bir de bu. Bunun arasında kalana biz kalan şeye açı diyoruz. Ee, daha sonra yönlü açıya geçiyoruz. Yönlü açı bir açının kenarlardan birini başlangıç kenarı, diğerini de bitim kenarı olarak adlandırıyoruz. Yani örneklerle gösterelim. Biz saat yönünün tersine pozitif yönlü açı, saat yönüne de negatif yönlü açı diyoruz. Burada A O açısı başlangıç kenarı, O B açısı da bitim kenarı olarak veya bitiş noktası. Buradaki açı saatin tersi yönünde olduğu için biz buna pozitif yönlü A O B açısı diyoruz. Burada da e, B O başlangıç kenarı, O E de bitim kenarı olarak adlandırılıyor. Ve burada e, açı negatif yönlü olduğu için biz negatif yönlü ya da eksi olarak da negatif yönlü B O E açısı olarak adlandırıyoruz. Şimdi birim çembere geçiyoruz. Birim çemberde biz bir çemberi dört bölgeye ayırıyoruz. Birinci bölge X ve Y'nin değerliği pozitif olduğu için burada artı artı oluyor. İkinci bölgede ise Y'nin değerliği pozitifken X'in değerliği negatif alınıyor. Üçüncü bölgede ikisi de negatif. Dördüncü bölgede ise biri pozitif, biri negatif oluyor. Daha sonra bunun bir denklemi var. X kare artı y kare eşittir bir oluyor. Bu önemli bir denklem. Bunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi birkaç tane örnekle bunu gösterelim. Şimdi burada x kare artı y karenin sonucunu iki a eksi üç vermiş. Biz biliyoruz ki x kare artı y karenin toplamı bire eşitleniyor. O zaman iki a eksi üç eşittir bir ise iki a eşittir dört. Buradan a'mızı iki buluyoruz. A noktası üç bölü beş virgül A birim çember üzerinde bir nokta olduğuna göre A'yı soruyor. Şimdi tekrar aynı şekilde bunu da şöyle yapıyoruz. üç bölü beşin karesini alıyoruz ve A'nın karesini alıyoruz. Bunların ikisi bire eşitleniyormuş. Buradan dokuz bölü yirmi beş artı A kareden A karemizi on altı bölü yirmi beş. Şöyle geçtim. A'yı da dört bölü beş olarak buluyoruz. Şimdi derece konusuna geliyoruz. Derece bir çember yayının üç yüz altmış eş parçasını gören merkez açının ölçüsüdür. Yani demek istediğim şu. Burası üç yüz altmış derece. Burada bir merkez açı belirliyoruz. Buradaki bir açıya biz derece ile gösteriyoruz. Yani mesela burası yirmi derece ise buradaki şu kavram derecedir. Yani açının ölçüsü olarak adlandırılıyor. Daha sonra radyana geliyoruz. Radyan yarıçap uzunluğuna eşit uzunluktaki bir yayı gören merkez açı ölçüsüne deniyor. Yani üç yüz altmış derece iki pi olarak adlandırılıyor. Bu iki pi de R'ye eşit. Yani şunu söylemek istiyorum. üç yüz altmış derece iki pi radyana eşitse o zaman yüz seksen derece e, radyan bir tane radyana eşit. Bu şekilde buradan bu formülden biz radyanımızı da bulabiliyoruz.